Bu kekiği ben yesem ben de lezzetli olurum muhtemelen diye düşünüyorum.
Siz lezzetlisiniz şu an.
Sağ ol abi. <laughs> Bir şeften bunu duymak enteresan oldu. Dedi ki Van'da ne yenir ne edilir yani çok da emin değiliz tabii. Van'a gelmişiz, misafiriz, bizi kulağımızdan tut. Norduz'la Hamza Bey'in yanına getirdiler. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz aslında.
Çorbayla başlayacağız. Bu ne çorbası abi?
Çorbamız Norduz çorbası. İçinde köfte ve bonfile parçacıkları var.
Köfte ve bonfile.
İçinde catır dediğimiz dağ kekimiz var. Bizim otlu peynirle yaptığımız zıvırçayı getirdim.
Zıvırçe. Çok güzel.
Van'ın coğrafi işaretli yemeğimiz keledoş. Hafta sonları bir arada toplandığında evlerde büyük kazanlarda keledoş yapılıp bütün aile fertlerinin beraber toplanıp yenilen bir yemeğimizdi bunlar.
Van ahali etsiz yemek neredeyse yemiyor. Hem de en lezzetli etle yiyor. Öyle bir güzelliği var.
Van tavamız da aslında bu. Bundan bir 20-25 yıl önce esnaflar kendi aralarında toplanıp kasabı eti getirirdi. Manavı zebzesini getirirdi. Fırıncısı tavasını getirirdi.
Esnaflar topla bunu mu yiyor?
Evet, bunu yiyor.
Ben Van'da dükkan açacağım. <laughs> Bu nasıl ağızda direkt eriyor.
Eriyor.
Bu lezzetlerden tatmadan Van'dan ayrılmayın lütfen. Ben bayıldım. Hamza abi ellerine sağlık.
Afiyet olsun, ayaklarınıza sağlık.